Evet. Yine rahat duramıyoruz. Bu aşı işi hastalık. Bilen bilir. Yani Şubat'tan Haziran'a kadar binlerce ceviz aşısı yaptık ama bu defa artık yaylada kendi bahçemizdeyiz. Hem dinleniyoruz hem böyle rahat durmuyoruz. Şimdi Avustralya dudu. Bu da büyük bizim ata dudu. Bunu yavaş yavaş küçültüyorum. Beyaz dut bu. Bak getir. Aşağı dallara urmu dudu yaptım. 1, 2. Bunlar tuttu. Az önce de yongalı göz yaptım 2 tane. Şimdi şu dala da şey yapacağım. Avustralya dudu. Yama göz. Komple içine çift bıçakla zaten bu çok pratik oluyor. Şunu da zor oluyor bakın şu bıçaklarla. Göz aşılar genelde sıkıntı oluyor. Zaten en büyük bu kalem aşı için. Ama yanımızda bulunacak tabi. Ne yaptık? Çevirdik komple. Aynı bilezik yapıyor gibi. Küçük zaten bu. Şöyle bir yerden açtıktan sonra gerisi zaten hop bak tırnakla bile açıldı. Ondan sonra hafiften şöyle bitti. Olay bu. Bak minik bir çapak kalmış. Onu da aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Şu an akşamüstü. Çok sıcak değil ama yine de şu alışkanlık olsun göz aşılarda. Yani nemini korur. Evet. Karşılığını da açtık. Ne yapıyoruz? Direktmen hop. Bak biraz şey olduğu için. Evet. Şimdi bak burası birebir olsun. Diğer tarafta getir bak, tam göz kararı açıyoruz yani. Tam açmışız bak. İki taraf kapattı, bu tarafa getir.
Bak şimdi. Evet. Şu tam parmağımın ucu. Birebir kapatmasını istemiyoruz. Cevizdeki mantık. Şuradan bir kibrit çöpü mantığı. Ne yapıyoruz hemen? Şöyle bir fırt daha aldık. Şimdi bakalım. Birebir kapattığı zaman o işte bunda da şey var. Acı su olay değil de. Dutta ne vardı? Dutta süt olayı var. Bak getir. Diğer tarafı göster. Olay bu. Bak açıklık kaldı mı? Kaldı. Evet. Olay bu. Şimdi bandımızı saracağız. Aslında iple yapacaktım da bunu. Bizim meşhur bir pamuklu köşker ipliğimiz var. Ayakkabıcıların kullandığı. İp biraz sert geldi. Yani yama göz aşı çok pratik bir aşı. Herkesin yapacağı bir aşı. Bak. Al. Bu tarafı tam sıfır yapıyorum kendi tarafımı. Siz de ona göre ayarlayın kendinizi. Diğer taraf zaten otomatikmen kibrit çöpü gibi kalıyor. Bak bu taraf önemli. Sizden taraf. Bir de çok kaygan olduğu için zemin şöyle tutarak, çok aşırı sıkmadan tutarak sararsanız bir taraf mutlaka sıfır. Bak şu an. Getir bak buraya tam kapatmadan. Burası sıfır şu an. Bak bu. Evet. Evet. Burası sıfır. Devam ediyoruz sarmaya. Bir de burada bir püf nokta. Şu tam gözün altındaki, bak gözün tam altı bedene, yani şu dalın kemiğe tam değsin. Bak orayı iyi sıkıyorum. 2 tur, 3 tur geçtikten sonra devam yukarı doğru. Ben şu baş tarafı bir kapatalım. Hop. Evet. Ve en son ne yapıyoruz? Gemici düğümü hafiften gerdirerek atıyoruz. Film bitmiştir. Uç tarafı zaten bunun kesik de yine de yani şu uçlardan fazla dal, yani sürgün olmasını istiyoruz. Hala Ağustos'un başı, Ağustos'un 15'inden sonra artık durgun istiyoruz. Durgun göz. Ama şu an zaman var. Sürse de sıkıntı olmaz. Bol bereketli sezon.